Aşının önemi, aşının insanları nasıl hastalıktan koruduğunu ya da hastalığı çok daha hafif atlatmalarını sağladığına ilişkin süreçleri uzmanlar dile getiriyorlardı. Şimdi İzmir'e kameralarımızı çevireceğiz. yüz iki yaşına giren Kemal Uygun'a üçüncü doz aşısı yapıldı ve sağlık personelinin Kemal amcaya bir de sürprizleri vardı.
yüz ikinci yaş gününde üçüncü doz aşısını oldu. Makedonya'da dünyaya gelen altı çocuk, otuz torun sahibi Kemal Uygun, yirmi yedi yıl önce eşini kaybedince İzmir'de kızının yanında yaşamaya başladı.
Ya kendini ifade edemiyor artık. Konuşma şeyini, yeteneğini kaybetti gibi.
Alzheimer hastası Uygun için koronavirüs salgını sürecinde tüm önlemler alındı, iki doz aşı yaptırıldı. Yaşlı adamın üçüncü doz aşısının yapılması için yakınları randevu sistemine başvurdu. Evde sağlık hizmetleri ekibi yaptıkları kontrollerde Kemal Uygun'un doğum gününün olduğunu belirledi. Bakımını üstlenen kızı ve damadına moral olması için sürpriz bir kutlama yapılması kararlaştırıldı. Evde Uygun'a üçüncü doz aşı yapan ekipler sürpriz doğum günü kutlaması yaptı. Getirdikleri pastayı da hep beraber kesti. yüz iki yaşındaki Kemal Uygun'un damadı, kayınbabasının ilerleyen yaşına ve evden çıkmamasına rağmen aşı olmasının aşı karşıtlarına örnek olması gerektiğini vurguladı.
Bizim babamız evden çıkma imkanı yok. Birisinin yardımı olmadan da kalkıp yürüme gibi bir durumu yok. Ona rağmen aşılarını eksiksiz, kusursuz yaptırdık. Keşke gençlerimiz de babamızı örnek alsalar da aşılarını yaptırmış olsalar.
Senin.